Merhaba. Osmanlı Organizasyon'la birlikteyiz. Şimdi bir gelin tacımız, gelin el buketimiz ve damat yaka çiçeğimiz hazırladığımız bir konseptimizle berabersiniz. Detaylarda gold ve beyaz kullandık. Harika, küçücük, çok uzun ve gösterişli şeyler sevmeyen gelinlerimiz için tasarladık. Buketimizi şöyle size gösterebilirim. Damat yaka çiçeğimiz de aynı şekilde. Ve şimdi de Nedime el bilekliklerimizi de bu şekilde hazırlayabiliyoruz. Nedimeler içinde hazırlayabiliyoruz. Bu da gelinliğimizin el bilekliği. Osmanlı Organizasyon olarak bu gördüğünüz parçaların, takımların hiçbirinin bir çifti daha yok sevgili dostlar. Şimdiden mutluluklar diliyoruz.